Günaydın. Günaydın oğluş. Kahvaltını güzel yaptın mı? Hı? Şimdi oğlumla yumurta patlatacağız. Hazır mısın? Evet. Getiriyorum. Evet. <laughs> Bunu bir alayım. Bunlar yumurta kabukları Sencer. Bekle. Beklemen lazım önce. Tamam mı bebeğim? Yumurta kabuklarını tok tok yaparak ezmeye çalışacağız. Al bunu. Vur bakalım yumurta kabuklarını. Evet, şöyle yapabilirsin. Biraz daha geriden tut istersen. Hı, geriye gel. Bir tanesini birlikte yapalım mı? <laughs> Şimdi diğerlerini de sen yap. Elinle değil aşkım. İstersen tok tokla yap. Kırdı. Çıtır çıtır. Ah, o da çıtır dedi. Ah, o da çıtır dedi. O da çıtır dedi. Bu kabuklar hep çıtır diyor muymuş acaba? E, tok toka gerek kalmadı o zaman. Tok tokla da kırmak ister misin? <laughs> Bak dışarıda da tok tok yapıyorlar. Evet, aynı ondan. Evet anneciğim. Hani içini yiyoruz ya sabahları yumurta. Bu da onun dışı. Kabuğu. Ufala şöyle, ufala sık. Yumruğunun içinde sık. Aferin sana. <laughs> Sevmedin mi? Sencer. Hoşuna gitmedi mi dokunuşu? Ay, çıtır çıtır. Ah, ayıkla hadi onları. Yapışmış eline. Evet, parmaklarına yapıştı anneciğim. Çıkar onları da. Sonra bunları çöpe attı yapalım.
Hadi.
Evet, çöpe atacağız ama. Ne yapıyor oradaki çocuk? Bu kim? Sencer. Sencer yumurta kabuklarını kırıyor. Keşfediyor.
Sabah kahvaltıda kırdığımız yumurtaların yıkadık. Ve kahvaltı sonrası küçük bir etkinlik olarak burada uyguladık. Şimdi sanırım çöp vakti, ortalık çok dağılmadan. Anneciğim şu peçeteyi çöp yapalım mı? Onun içine toplayalım. Ha, yenecek bir şey değil. Şunun içine atar mısın? Şöyle bak şöyle. Heh, at bakalım. Diğerlerini de at. Diğerlerini de. Şöyle. Ama bunu böyle yapıp çöpe atacağız. Sen bunun içine doldurur musun? Doldurmak istemiyorsun. İlla ki dağılacak onlar. O yüzden şöyle bir toparlama yapalım. İyice küçülünce de batabiliyormuş. Ver bakalım. Teşekkürler. Öbür elindekini de ver. Çırp ellerini. Çırp ellerini sen anneciğim. Şöyle şöyle. Bitti. Şimdi eller yukarı. Hadi eller yukarı. Eller yukarı yapalım aşkım. <laughs> Bir tane yapışmış. Evet. Açalım mı kemerleri? Buralarını da birikmiş. Buradan da çıkartalım. Bay bay yapmak ister misin? Bay bay yapalım oradakilere. Bay bay. Biz uykuya gidiyoruz. Değil mi? Biraz oynayacağız. Kitap okuyacağız. Uykuya gideceğiz. Yumurta kabuklarını ayıklayabilirsek tabii. Hadi bay bay yap. Aşkım. Yapmak istemiyor musun? Fıstık. Fıstık. <laughs> Öpücük de atmak ister misin? Uga muga yapalım mı? Sencer? Uga muga yapalım mı anneciğim? Uga muga. <laughs> Bay bay.